Zalike ve men aqabe bimisli ma uqibe bihi. İşte böyle. Kim kendisine yapılan cezanın dengiyle ceza verir de thumma bughya aleyhi, sonra kendisine tekrar saldırılırsa la yansurannehullah. Elbette Allah ona yardım eder. İnnallâhe le afuvun gafur. Şüphesiz Allah affeden, bağışlayandır. Zalike bi ennallâhe yulicul leyle fin nahar. İşte böyle. Allah geceyi gündüzün içine sokar. Ve yulicun nehare fil leyl. Gündüzü de gecenin içine sokar. Ve ennallâhe semi'un basir. Doğrusu Allah işiten ve görendir. Zalike bi ennallâhe huvel hak. İşte böyle. Çünkü Allah haktır. Ve enne ma yed'ûne min dunihi huvel batıl. Ondan başka yalvardıkları ise batıldır. Aslı olmayan yalan şeylerdir. Ve ennallâhe huvel aliyyül kebir. İşte Allah çok yüce, çok büyük olandır. Elem tara ennallâhe enzele mines semâi mâen. Görmedin mi Allah gökten bir su indirdi de. Fetusbihul arzu muhdarratan. Yer yeşeriyor. İnnallâhe latifun habir. Doğrusu Allah latiftir, bilgisi, lütfu en ince, nazik şeylere kadar varır. Habirdir, her türlü tedbiri bilir, her şeyi haber alır.